Dedim ki daha kalın yünle çalışın, battaniye yapın, çok güzel yelek. Ya siz bilirsiniz işinizi, her zamanki istediğiniz şekilde yapın. Benden size göstermesi nacizane, yapabildiğim kadar, gösterebildiğim kadar. Rahat bir model, güzel, e, hızlı ürüyor, onu da söyleyeyim. Fazla yün gitmiyor, o da bir artı bence. Çok fazla yün harcamıyor. Örmesi de çok keyifli. Canlarım merhaba. Ya ben sizi çok özledim. Bir, on ilk önce baştan bir söyleyeyim. Söylemezsem çatlarım. Gerçi kameramanım illa da şöyle bir dakika ona göre ayarla diyor da kusura bakmayın ben. Ben konuşacağım, konuşacağım geldi. Bir, sizi çok özledim. Video çekmeye başladım yine hayırlısıyla. Çünkü bayağıdır bir ara vermiştim. üç sene oluyor neredeyse yani. Doğru düzgün evet. Kendi videolarımı çekmeyeli üç sene oldu. O yüzden şimdiden ilk olarak şey diyorum. Güzel bir modelle karşınıza geleceğim. Umarım bu modelde yani belki dil sürçmem de olur, bir şey de olabilir ama onu da şeyime verin gerçekten. Biliyorsunuz çalkantılı bir dönem yaşadım. Ama efsane geri geldi diyorum. O yüzden hemen de başlıyorum. Şimdi bakın, bugün size güzel bir model göstermek istedim. Bu karşıdan kesme şeker gibi durabilir. Aslında bu bir hasır örgü modelidir. Aradaki şu deliklerinden yani dolamalarından dolayı da üç boyutlu gibi görülür. Kullanım alanları da çok geniştir. Battaniye yapın, hırka yapın, atkı yapın, yelek yapın. O sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi bu delikli hasır modelini ben size bir tanıtmak istiyorum. Ve her zaman şöyle bir Bismillah bir başlayalım. Şimdi ilk önce tabii doğal olarak ilmek sayısı soracaksınız. Bu delikli hasır modelim için ilmek sayım sekiz ilmek ve katları artı üç ilmek artı iki kenar ilmek. Eğer kenar ilmek kullanacaksınız. Yani sekiz artı üç. Şimdi bu arkadaşımızı şöyle bir kenara koyayım ben. Örgüme başlayalım. Şunda bir tek hazırlık sırası var. Ben şimdi burada mesela sekiz artı sekiz on altı, üç daha kenar on dokuz, iki de kenar ilmek yirmi bir ilmek attım. Bunun hazırlık sırası şu. Lastik ördünüz ya diyelim buraya. Eğer lastiğinizi ördüyseniz arka sıraya bir kereye mahsus ters öreceksiniz. Ters öreceksiniz ki modeli önden kuruyoruz çünkü. Şimdi ben burada dediğim gibi ilmek sayımı attım. yirmi bir tane. Arka sıramı ters ördüm. Ön sıradan model başlıyor. Nasıl başlıyoruz? Şimdi bir kenar ilmeğimiz var. Şimdi model tekrarı bu şekilde. üç tane düz, iki, üç, beş tane ters. Bu model tekrarı. üç, dört, beş. Tekrar model. bir, iki, üç, düz, beş tane ters. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonda her zaman için üç tane ilmek kalacaktır. Ve bu sondaki üç ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Birinci sıramız bu. Bu da kenar ilmeğim. Arka sıramızı nasıl örüyoruz? Arka sıramızı ilmekleri göründüğü şekilde örün. Yani eğer düz görüyorsanız düz, ters görüyorsanız ters. Bakın mesela şimdi kenar ilmeğimi ördüm diyelim. Ne görüyorum? Ters. Yani üç tane tersim var burada. Bunları ne görüyorum? Düz. Doğal olarak bu beş tane düz olacak. Bunları önde ters ördük ya. Tekrar bir, iki, üç tersim var. Model çok basit. Yine yeni başlayanlar için çok rahat bir model olur. Bir şey örmek isterse. Havalarda maşallah güzel serinlemeye de başladı. Hemen başlayalım derim. Şimdi ikinci sıramız. Zaten model toplam on iki sıradan meydana geliyor. Bakın ikinci sıramızı yaptık. Şimdi bir kez daha aynı işlemi uyguluyoruz. Yani nedir? Kenar ilmek. Zaten artık ilmekleriniz de görünüyor. Saymanıza bile gerek kalmayacak. Nedir? üç tane düz. Bakın beş tane ters. Yani bir kere daha sıra biri aynısını yapıyoruz. Sıra bir gibi örüyoruz. Öyle diyelim. Bakın üç tane düzüm var yine. iki, üç. Benim yünlerim biliyorsunuz hep bir direniş bana. beş tane tersim. Bakın yine dediğim gibi sıra bir gibi örüyoruz. Arka sırayı da yine ne yapıyoruz? Yine ilmeklerimiz göründüğü gibi zaten ortaya çıkıyor. Dediğim gibi bu kesme şekere benzer. Sadece sayı farkları vardır. Mesela üç beş. Kesme şeker genellikle nasıl olur? beş beş yaparsın. üç üç, dört dört. Eşit sayıdır. Bunda farklı sayıları var. Şimdi bu arka sırayı da hemen hızlıca geçiyorum. Yani dördüncü sıramızda ikinci sıramızın aynısı, öyle diyeyim ben size. Aynı şekilde hemen öreyim ki modele gelelim. Bu modelde iki kere bir değişiklik yapıyoruz model aralarında. Şu kabarıklık ve dolgu efektini yapmak için. Ondan sonra zaten hep aynı takip eder. Hemen geldik. Şimdi geldik sıra beş. Öndeyiz yine. Bakın şöyle bir görüntünüz oldu. Sıra beşte Kenar ilmeğimizi ördük. Bakın şimdi. üç tane düzümüz vardı ya. iki tane düz örüyoruz. Bu modele dahil değil. Bu artı üçümüz var ya, bu artı üçümüzün ikisi. Bunu unutalım şimdi. Şimdi model tekrarı geliyor. Nasıl yapıyoruz? İki tane düzü birlikte öreceğiz ama arkadan batarak. Şimdi böyle geliyorsunuz ya. Arkaya doğru batın. Birlikte alın. Bir tane dolayın. Üç tane düz örün. Tekrar bir tane dolayın. Bakın şimdi burada yine bakın bir düz bir ters var burada. Şimdi onları birlikte alacağız. Önden batarak ikisini birlikte düz öreceğiz. Ve bir tane düz. Şimdi bir kez daha yapıyorum model tekrarını. İki tane düz birlikte arkadan batarak. Battım. Bir doladım. Üç tane düz yaptım. Bir doladım. İki tane düz yine birlikte önden. Dikkat ettiyseniz bu sırayı komple düz örmüş olduk. Yaptım. Bir tane düz ördüm. Modelimiz bitti. Artı yani kaç ilmek atmış olsanız olun sonunda bir tane daha ilmeğiniz kalacak. Onu da düz öreceksiniz. Şimdi burada tek yaptığımız değişiklik bir de şu var. Arka sırayı ilmekleri aslında yine göründüğü gibi, daha doğrusu hepsi ters olacak. Doğal olarak tüm sıra arka sıra ters örülecek altıncı sırada. Dolamalar dahil. Bakın hepsini ters örüyorum. Böylece ön sırada hem düzlerin ve terslerin yeri de değişmiş oluyor. Hem de o özel efekt ortaya çıkıyor. Şimdi göstereceğim zaten şimdi. Arka sırayı komple ters ördüm. Şimdi bir kaydırma yapacağız. Kaydırma dediğim yani yer değişecek. Voilà. Bakın şimdi bu şekle geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın yedinci sıradayız. Kenar ilmek. Şimdi dört tane ters örüyoruz. bir, iki, üç. Bakın boşluğun üzerinde o sizi yanıltmasın. dört tane ters ördüm. Bu modele dahil değil. dört tane ters ördüm, bıraktım. Şimdi model tekrarına geldim. Model tekrar nedir? üç tane düz, beş tane ters. İlk sıradaki gibi. iki, üç, dört, beş tane ters. Tabii ben şimdi az ilmek attığım için bu şekilde oluyor. Çünkü bu üç düz beş ters attığınız ilmek sayısına göre tekrarlanıyor ya. Sonda her zaman yedi tane ilmeğiniz kalacaktır. iki, dört, altı, yedi. Bu son ilmeği de nasıl örüyorsunuz? Modele dahil değil dediğim gibi. Bunu üç tane düz olarak örüyorsunuz. dört tanesini ters olarak örüyorsunuz. üç, dört tane ters. Ve şimdi yine arka sıramız ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. sekizinci sıradayız. iki, üç, dört tane düz oluyor otomatikman. üç tane ters oldu. Bakın yine düzdeyiz yine. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Bakın dört tane düz kalacak yine. Bu sekizinci sıramızdı. Dokuzuncu sıramız nasıl? İpim ipim güzel ipim. Dokuzuncu sıra yine yedinci sıranın tekrarı. Yani nedir? Dört tane ters. iki, üç, dört. Model başlangıcı. üç düz, beş ters. iki, üç, dört, beş. Sonda kalan yedi ilmeği nasıl örüyoruz? üç tane düz ve dört tane ters olarak. iki, üç, üç düz, iki, üç, dört ters. Arka sıramız yine sekizinci sıra gibi, yani ilmekleri gördüğün şekilde ör. Düze düz, terse ters. Dediğim gibi bunun iki yerinde bir atraksiyonu var. Ondan sonra aynen düze düz, terse ters şekilde örülüyor. Rahat bir model, güzel, e, hızlı örüyor, onu da söyleyeyim. Fazla yün gitmiyor, o da bir artı bence. Çok fazla yün harcamıyor. Örmesi de çok keyifli. Bir tek o işte şu arkadan toplama yerlerini falan bir ezberlersiniz veya kendinize not alırsınız. Çok çabuk yürüyecektir bu. Bakın yaptık onuncu sıramız. Şimdi on bir ve on iki son iki sıramızı yapıyoruz. Bakın şekilde oldu. Delikler burada. Şimdi yine ne yapıyoruz? on birinci sıradayız. Bir kenar ilmek. üç tane düz örelim. iki, pardon. iki, üç. Modele dahil değil. Artı yani bu. Şimdi model başlangıcımız.
Model baş, bunun model başlangıcı nasıl? Bir doluyorum. İki tane düz birlikte önden batıyorum. Bakın bu önden arkalar çok önemli. Çünkü efekti veriyor. Bir doladım. İki ilmek birlikte düz önden battım. Bir tane düz ördüm. Bakın şimdi yine buradayım. İki ilmek birlikte düz ama arkadan batarak. Böyle arkaya doğru batın, toplayın. Bir ilmek doluyorum. Üç tane düz örüyorum. İki, üç. Bir kez daha model tekrarı yapıyorum. Bir dola, iki ilmek birlikte ör, önden batarak. Bir tane düz ör. İki ilmek birlikte arkadan batarak. Bir dola, üç tane de düz ör. İki, üç. Kenar ilmek. Burada nasıl yine demin dediğim gibi bu dolama yaptığımız ve toplama yaptığımız yerlerin arka sıraları komple ters. Doğal, çünkü önde zaten hepsini düz örüyoruz. Dolama dahil bütün ilmeklerinizi ters örüyorsunuz. Model bu kadar. Şimdi birinci sıradan tekrar başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Kenar ilmeğimizi yaptıktan sonra üç düz beş ters, üç düz beş ters şeklinde devam ediyoruz ilmek sayımıza göre. Sonda kalan üç tane ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bunu da bitirmiş oldum. Bakın. Modelimiz bu kadar işte. Model bitti. Şimdi ne yapıyorsunuz yine? Kenar ilmek. üç düz, beş ters. üç düz, beş ters. Böylece yine terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters geliyor. Ve şimdi ben burada küçük modelde belki çok dikkat edilmiyor. Büyük olarak çalıştığınız zaman bakın. Hem şu pufudukluk veriyor. Hem bu aradaki deliklerden dolayı buna bir üç görüntü, üç e, boyutlu görüntü veriyor. Dedim ki daha kalın yünle çalışın, battaniye yapın, çok güzel yelek. Ya siz bilirsiniz işinizi, her zamanki istediğiniz şekilde yapın. Benden size göstermesi nacizane, yapabildiğim kadar, gösterebildiğim kadar. Ve şunu da söylemeyi çok özledim. Bunu söyleyeyim bağıra bağıra. Severek örün, sevdiğiniz için öğren. Anacığım hadi bakayım.